Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 5 Aralık Cuma günü bugün. Boğalar. Şöyle görün siz de. Bir şeyler kazanmış gibi sanki havaya havaya atlıyorsunuz mutluluktan. Canınıza tak etmişlikler var. Birilerinden kurtulacaksanız yeni bir düzen, yeni bir hayat, yeni bir ev gözüküyor size. Önünüzde bir dilek ağacı gibi, yılbaşı ağacı gibi bir şey olmuş. Ağaca doğru bakıyorsunuz. Mutlu gününüzü kutlamak için de olabilir bu. Yolun ağzında bir görüşmeler yapacaksınız, olumlu sonuçlar alacaksınız. Ucu ucuna yetiştirdiğiniz bir şeyler var sizin. Ucu ucuna bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyorsunuz. İşinizi mi, gücünüzü mü, özel hayatınızı mı artık bir şeylere koşturmacanız var. Kendiliğinden gelecek teklifler de var. Çok yorgun hissediyorsunuz kendinizi. Yani ya ruhsal olarak ya beden olarak ya da içinizdeki o kalbinizden geçirdiğiniz şeyler olmadığı için. Sanki sizi kaybettiği için dizlerine vurulan biri var. Pişmanlık duygusu. Bir şeyi okuyacaksınız siz ya da sınava mı gireceksiniz, bir şeye mi çalışma yapacaksınız? Önünüzde böyle bir kitap gibi bir şey var. Hiç memnun edememişsiniz etrafınızdakileri. Bir şeyleri yapıyorsunuz, ediyorsunuz ama memnun olmuyorlar. Bir kişi beklerken hanenize iki kişi birden gelecek. Bir bakışta aslında her şeyi anlıyorsunuz siz. Kimin ne demek istediğini. Birinizin tecrübeleri çok fazla.
Baş harfi A harfinden büyük destekler göreceksiniz. Kısmetleriniz bol olacak sizin. Bayağı uzun süredir özlemişsiniz birbirinizi, burada sarılıyorsunuz. Birbirinize sahiplenme duygunuz çok çok fazla olacak. Önemseyeceksiniz. Birbirinizi önemseyeceksiniz. Sanki bir yeri mi ektireceksiniz ya da bir şeyler yaptıracaksınız. Kürekle kazma çıkmış. Ya bir yerlere ektireceksiniz ya da <coughs> böyle ektirip biçeceksiniz. Ama bu cenaze falan değil. Düşünceleriniz, her şeyiniz değişecek. Yaşadığınız düşünceleriniz, hayatınız birçok şeyi değişmiş olacak önünüzdeki günlerde. Bunu aldıkça, sıkıldıkça birbirinize sanki laf sokuyorsunuz. İçsel duygularınız, bunalımınız, birbirinizi daraltıyorsunuz. Aslında iki tarafta da bir şey yok, sıkıntı yok ama bunalıma girdikçe bunu birbirinize yapıyorsunuz. Güç birliği yapacaksınız, iş birliği yapacaksınız. Kaybettiklerinizin hepsini teker teker kazanacaksınız. Kayıplarınız çok fazla.
Şapkalı biri size doğru bakıyor. Bir şey söyleyecek size. Normal bir şapkası mı yoksa mesleki anlamda bir şapka mı? Ama size doğru bakıyor. Bir şey söyleyecek size. Bir rahatsızlığınızı atlatacaksınız siz. Uzun zamandır atlatamadığınız bir rahatsızlığınızı atlatacaksınız. Bir şans daha isteyecek. Ya arkadaşlarınız barışmak için ya da sevdiğiniz kişiler. Sıkıştığı zaman sizi arıyor karşınızdaki kişi. Arayacak başka hiç kimsesi yok. Direkt sıkıştığı zaman sizi arıyor. Mutlu haberleri geliyor birilerinin size ama sonuna kadar yaşamak istiyorsunuz artık, o mutlulukların devamının gelmesini istiyorsunuz. Ayrılacaklar, boşanacaklar diye çok korkuyorsunuz çevrenizden birilerinin. Yuvalarının yıkılmasını istemiyorsunuz aslında. Sizin her şeyiniz batıyor birilerine. Yemeniz, içmeniz, gezmeniz, dolaşmanız, yaşantınız, bir şeyler batıyor. İki tane bembeyaz kuğu çıkmış. Gelmiş gene mutluluklar çifter çifter gelecek. Güveniniz birbirinize artmış. Daha da artacak güveniniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.